Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Örneğimiz şu şekilde. Virgüllü binary sayısını desimale çeviriniz diye sormuşlar. Evet, bir floating point yani kayar nokta sorusu. Başlayalım. İlk olarak yazalım sayımızı. 1, 1, 1, virgül 1, 0, 1. Evet, şu şekilde sayımız var. Binary sayımız ikilik sayı sisteminde. İlk önce virgülün solundan devam ediyorum. Şurası malumunuz 2'nin 0. kuvvetler basamağı. Yani birler basamağı. Şurası ikiler basamağı. Yani 2'nin birinci kuvvetler basamağı. Bir sayının birinci kuvvet demek kendisi demektir. İkiler basamağımız. Şurası 2'nin ikinci kuvvetler basamağı yani dörtler basamağımız. Evet. Buraya kadar malumunuz. Şimdi sırada virgülün sağı var. Evet. Şimdi şurası sevgili kardeşlerim. Şurası 2'nin eksi birinci kuvvetler basamağı. Yani bir sayının eksi birinci kuvvetini almak demek o sayı 1 bölü o sayı demekti malumunuz. 1 bölü 2'ler basamağı veya 0,5'ler payını paydasına bölersek 0,5'ler basamağımız diye yazabiliriz. Evet. Şurası 2'nin eksi ikinci kuvvetler basamağı. Bunu nasıl yazacağız? Onu nasıl bulacağız? Şöyle yapalım. Bir üslü sayının tekrar bir üslüsü alınırsa üsler çarpılır. Şu çarpılmadan önceki hali, şu çarpılmıştan sonraki hali. Bir sayının karesini almak demek, o sayıyı yan yana iki defa yazıp çarpmak demekti malumunuz. 4'ün eksi birinci kuvveti. Bir sayının eksi birinci kuvvetini almak demek 1 bölü o sayı demekti. 1 bölü 4. 1'i 4'e bölersek 0,25. Evet, payını paydasına bölersek 0,25'ler basamağı olarak bulduk sevgili kardeşlerim. Şimdi şuradaki birimiz kaldı. Bu da bakın dikkat ettiyseniz 2'nin 0. kuvveti, 2. kuvveti, 1. kuvveti, 0. kuvveti, eksi 1. kuvveti, eksi 2. kuvveti. Şunun da söyleyebilir misiniz? 2'nin tabii ki eksi 3. kuvveti diyebiliriz. 1, evet gördüğünüz gibi 2'nin eksi 3. kuvvetini nasıl alacağız diye bakıyorum. 2'nin 3. kuvvetinin eksi 1. kuvveti. Bir üslü sayının tekrar bir üslü alınırsa üsler çarpılır. Şu çarpılmadan önceki hali, şu çarpılmıştan sonraki hali diye düşünürsek. Bir sayının küpünü almak demek o sayıyı yan yana 3 defa yazıp çarpmak demekti. 2 kere 2 kere 2 eşittir 8. 8'in eksi 1. kuvvetinden de bir sayının eksi 1. kuvvetini almak demek 1 bölü o sayı demekti. 1'i 8'e bölersek 0,125'ler basamağı diyebiliriz. Evet. Şimdi başlıyorum, devam ediyorum sevgili kardeşlerim.
Yeni bir kalem alayım. Şöyle bir rengimiz olsun. Şimdi dörtler basamağımız dolu. İkiler basamağımız dolu. Birler basamağımız dolu. 0,5'ler basamağımızdan bir tane 0,5 geliyor gördüğünüz gibi. 0,25'ler basamağımız boş. Evet, gördüğünüz gibi 0,125'ler basamağımız, yani 1 bölü 8'ler basamağımız dolu. Bu şekilde topladığımız zaman 4, 6, 7, 7,625 desimal sayısını elde ettik sevgili kardeşlerim. Evet, bu şekilde virgüllü binary sayıyı desimal sayıya çevirdik gördüğünüz gibi. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.